Selamun aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam. Evet, yine bir Avusturya İtalya seferindeyiz. Sağ şeritte kaldık maalesef. Yükümüz on yedi ton. Aracımız muhtemelen dört yüz elli beygir Scania iki bin on altı model. Streamliner galiba öyle söyleniyordu. Çıkamıyor. Yani o yüzden beş yüz beygir şart. Manzara yine mükemmel. Anlatmaya gerek yok diyordu yani bir dayım. Manzara mükemmel, mükemmel ötesi. Sis çöktü zirveye. Ee, böyle sis birazdan inşallah tam sağa doğru tünele doğru geçeceğiz. Yani pardon, köprüye. Orada inşallah sağ camdan görebileceğiz. Dağın zirvesi böyle ufaktan gözüküyor karlı. Ve inanılmaz sis çökmüş durumda ve Ağustos ayındayız, unutmayın. Yani bu video kış ayında çekilmiyor. Şu anda yirmi dokuz veya otuz Ağustos. otuz Ağustos Zafer Bayramı'ymış, evet. Doğru. Haberlerde gördüm. Bak görüyorsunuz. Tabii sisten şu anda gözükmüyor. Yan taraftaki şey de gözükmüyor tabii. Gözükmüyor Acun abi. Ya aslında az önce çok güzel bir manzara yakaladım da. Hey. Bak akarsuya bak. Şelaleye bak. Şey yapamadım ya. Telefonla konuşuyordum ailemle. Kesemedim telefonu. Kardeşimle konuşuyordum. Yani bu işler böyle. Manzara harika. Ama tadını çıkaramıyorsun ya. Öyle uzaktan geliyorsun, geçiyorsun yani bak. Şöyle. Bu arada sağ taraftaki bariyerlere de dikkat etmem gerekiyor. Bak sol tarafın görüyorsun. Dağ, manzara, tam zirve böyle. Zirveyi şey kaplamış. Bu taraf da aynı. Görüyorsunuz sisi. Bu şey sisi değil ha. Mısır padişahı General Sisi değil. Ya hakikaten e, şey çok güzel ya. Yani manzaraya diyecek hiçbir şey yok. Harika. Aa, yine bizim şey ötüyor. Navigasyon. Tirol demiş. Tirol neyse. Yani güzel, yeşil, yemyeşil, yağmur, çamur, kar, kışın Allah'ın izniyle çalışırsak çok video yapacağız burada kışın. Muhtemelen buralar kışın şenlik olacak abi. Bilmiyorum. Aa, kışın burada muhtemelen karavancılar da çok olacak. Şöyle bir dinlenme tesisi görüyorsunuz. Yine sivil araç yoğunluğu. Bunların yarısı tatilciler. İtalya'ya gitmeye çalışıyorlar. Gariplerim. Son bir şans yani. Belki güneşi yakalarsak hesabı. Da. Kendilerine Tarkan'dan yakalarsan cüp cüp şarkısını hala hediye ediyoruz. Çünkü İtalya'da da şu anda öyle çok şey kalmadı. Yürü abi, yürü abi. Yürü, bekleme yapmayalım. otuz dört, bekleme yapma otuz dört. Bak.
Güzel değil mi? Güzel ya. Tadını çıkarın. Ben çıkarıyorum yani. Tabii gözlerle kamera bir değil abi. Bizim gözlerimiz kaç bilmem ne, ne kadar megapiksel değerinde şey yapıyor işte. Ya var ya kurban olduğum Allah'ım işte gene Allah'ın takdiri ilahisi bak görüyor musun? Dünyanın en iyi kamerasıyla bile yine gözdeki yani göz gözün verdiği kaliteyi yakalayamıyorsun. Ya trilyonluk yapsan fotoğraf makinesini yakalayamıyorsun. Allah öyle bir makine vermiş ki sana, göz makinesi. Yok yani başka bir şey yok. Benzerini yapamıyorsun. Bak tünelin içinden böyle sağdan görüyor musun manzarayı? Şuradan aşağı bir atla abi. Bilmiyorum <laughs> kaç metre yuvarlanarak gidersin. Yuvarlanabilir misin o da meçhul. Yani bu şeyde daha aslında güzel. Ee, şeyde adı nedir? İsviçre'de böyle ben İsviçre'den İtalya'ya geçtim. Daha çok daha güzeldi ya. Harikaydı hatta. Bayılmıştım yani. Çünkü böyle tünelden geçiyorum ve tünelin üstünden şey akıyordu. Şelale. Böyle sağımdan böyle kocaman bir şelaleyle geçiyordum. Harikaydı ya. Ya oradaki çektiğim videoların tamamı gitti ya. Öbür e, iş yeri telefonumda gitti. Şimdi sürekli kendi kameramı kullanıyorum. Kendi telefonumla çekmeye çalışıyorum. Motorola telefon. Biliyorum, bilmiyorum görüntü kalitesi nasıl. İnşallah değiyordur. İtalya, Bozen. Bozen. Avusturya'nın mı İtalya'nın mı? Bozen dağları. Ya burası yaz aylarında bu kadar sis bastırdığına göre kışın ben burayı tahmin etmek istemiyorum ya. Hakikaten ısrarla kışın burada çok büyük sıkıntılar yaşayacağımızı düşünüyorum ben. Düşünüyorum. Ben çekeceğim yani daha doğrusu. Ee, beraber siz keyifli keyifli izlerken ben stres altında bu kışı burada atlatacağım inşallah. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada arkadaşlar kafa kamerası yok. Kusuruma bakmayın. Biz böyle şey kamerasıyla idare edin bizi. Adı nedir? El kamerası abi. Manuel kamera. Ay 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 çok sağa kaydım, sola kaydım lan, adamın üstüne gidiyorum. Adam da bana bakıyor lan diyor. Elinde kamera diyor. Şerro diyor. Elinde kamera diyor. Bratçi diyor. Brat yani. Arkadaşım, kardeşim demek. Lehçede. Bak biz tırlar burada sağdan gidiyoruz arkadaşlar. Burada e, şeyler e, sivil araçlar muhtemelen hepsi para ödeyerek geçiyorlar. Biz tırlara para yok ya. Anlamadım. Bedava da değil ama şey var yani. Mesela bunların hepsi bilet alıyorlar veya para ödüyorlar. Tam olarak bilemiyorum. Burası birazdan İtalya sınırına geçecek zaten. Ama biz mesela sağdan açık şeyden geçiyoruz. Evet, Go diye bir mount dedikleri.
Bak görüyor musun? Kameraya el sallayın. Sesi duyacak mıyız? Duymadık. İşte bu beni yanıltıyor. Yani bu şu ses olayı olmaması demek ki herhangi bir şey almıyor buradan geçerken. Normal şartlarda bip yaması lazım, demesi lazım. Bak sağda şeyi görüyor musun? Solda pardon. Kameranın solunda böyle yeşil vadi, ova. Ne kadar güzel değil mi? Tabii camdan ne kadar gözükebiliyor bilmiyorum ama. Güzel ya bu İngiltere. İng- <laughs> İngiltere diyorum abi. Diyemiyorum diyebilsem. Baksana. Adamlara bak nerede yaşıyorlar. Yemyeşil ya. Çok yeşil ya. Biraz da bize gönderin ya. Ankara'ya gönderin abi. İnsan şurada yaşlanır mı ya? Akşama kadar ciğerlerine çektiğin oksijenin haberi yok ya. Ne kadar temiz oksijen alıyordur bu adamlar ya. Burada otlayan ineğin sütü de süt olur. Ondan çıkan peynir de peynir olur. Şuna bak, böyle iki vadinin arasına adam köy yapmış ya. Sel geldi mi alsın götürsün. Hakikaten ha, sel de götürmüyor bunları, çok garip. Neyse. Böyle kısadan ise. Bir dahaki videoda İtalya tarafında yaparız. Size şeyi anlatacağım. Ee, bir D A F aracım vardı. Böyle bir şey, kamyonet. Bunun yarımı şeydi. İçine fare kaçmıştı kabine. üç gün mü dört gün falan abi fareyle beraber seyahat ettim tır kabininde. Çok <laughs> iğrenç bir şeydi. Uyuduğum zaman pıt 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 geziyordu. O fareyle geçen savaşımı ve hikayemi anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.